İşte olacağı buydu. Cengiz Efendi ile kızın nişanlısı birbirine girmiş.
Tansel Hanım'a gidiyorsanız yemekte.
Ha. O zaman ben de başka bir adres seçeyim bu defa. Ahmet Bey'e gideyim mesela. Onun da haberi olsun bazı şeylerden, değil mi? Beray Doğan'la birlikte gönderdiğiniz Cengiz Efendi.
Ee?
Mahkumun nişanlısıyla kavgaya tutuşmuş. Jandarma tutanak tutmuş.
Sebep?
Kızın nişanlısını içeri sokmak istememiş efendim.
Beray Doğan ne demiş bu işe?
Adam nişanlısı efendim.
Olabilir. Belki kendisi görmek istemedi.
Yani?
Yanisi işte bu. Anlamadıysan tekrar edeyim.
Anladım efendim.
Çıkabilirsiniz.
Ay bu gece bebeğin şerefine şöyle güzel bir yemek yiyelim ha. Hadi yemekler benden.
Oo.
Elmas, başlayın hazırla hadi.
Tamam abla.
Hı.
Hadi.
Vallahi hadi sana.
Ben. Zinet ısmarlıyor hadi. Kamil abla. Hadi gel güzel bir sofra kuralım. Hadi kolay gelsin.
Ne oluyor Cengiz?
Bekir'le tartışmamız cezaevine rapor edilmiş. Görüşmenin kabulü senin isteğine kalmış.
Bekir gelsin. Bu tartışma uzamasın Cengiz.
Açın girsin.
Beray, nasılsın?
Bekir. Buraya gelip sorun çıkarma ne olursun.
Gözün aydın. Adı ne olacak?
Bahar dediydim kendi kendime.
Ee, bizim oralardan bir isim olsun.
Üstümüzde bizim oraların hükmü kalmasın.
Unutalım mı geldiğimiz yeri?
Geldiğimiz yerin hayrını mı gördük?
Olsun. Taş yerinde ağır. Bebek orada büyüsün.
Bekir. Sen ne diyorsun? Daha şimdiden üstümüzde hak mı iddia edeceksin? Yapma böyle. Nikahtan sonra sakın böyle yapma.
Bunu sana almıştım.
Zahmet etmişsin.
Takayım mı?
Koy onu cebine Bekir. Sen de kalsın. Bebeğin olsun.
Peki. Ee, nikahı ne zaman kıyarız?
Hele bir şuradan çıkalım. Kendimize gelelim. Sen hep burada mısın?
Ben hep buradayım Beray. Burada iş tutacağım. Sizi bırakıp gidecek değilim.
Sağ ol.
Bebeğin gözleri Nisan göğü gibi masmavi.
Adını Bahar koyalım diye düşünmüştük. Aliye ile. Şimdi sen böyle deyince Nisan olsun mu adı? Ne dersin?
Nisan.
Elmas hadi. Çok güzel oldu masa.
Kesene bereket abla.
Şanım yürüsün. Bebeğin şerefine. Hadi afiyet olsun. Perihan, biriniz şunu da çağırın, ayıp. Öyle oturmasın köşelerde.
Abla gelsene. Böyle ayrı gayrı olmaz.
İstemem. Siz yiyin.
Biri yer biri bakar olmaz abla. Adettendir. Gel bozma.
Ben o zinet karısının ekmeğini yemem.
Ee, ama uzattın Kutsi ha. Sen benim koğuşağalığımı kabullenemedin ama kabulleneceksin.
Sevgi, saygı yedirip içirmeden de görülür.
Burada paranın sözü geçer.
Ben o sözü saymıyorum o zaman.
Amca, çabuk geldin, sağ ol.
Gözün aydın kızım. Vallahi bastım gaza geldim. He maşallah, he maşallah. Ne de güzelmiş. Anası gibi yaman bakışlı ceylanmış bu da. Ee, ah.
Ay, sağ ol amca.
İyi gördüm seni.
İyiyim. Bebek de iyi gördüğün gibi.